Herkese merhaba. Bugün hepimizi ama gerçekten hepimizi ilgilendiren bir konuya bakıyoruz. Elektrik faturaları. Ama durun, hemen sıkılmayın, o her ay sonu gelen sürpriz zarflardan bahsetmiyorum. Tam tersi, kontrolü tamamen bizim elimize veren akıllı bir teknolojiyi, yani ön ödemeli sayaçları konuşacağız. Bu sistem hayatımızı nasıl kolaylaştırıyor? Hadi gelin birlikte keşfedelim. Şöyle bir düşünün, ay sonu geliyor ve posta kutunuzda o malum zarf. Açarken içinizden geçen o his, acaba bu ay ne kadar geldi? Hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Ay boyunca ne harcadık, ne kadar yaktık, tam bilememenin getirdiği o endişe. İşte bugünkü konumuz tam da bu belirsizliğe son verme iddiasında. Peki şu anki o alıştığımız sistem, yani posta kutumuza fatura bırakan sistem tam olarak nasıl işliyor? Şöyle bir hafızamızı tazeleyelim mi? Şimdi sürece bir bakalım, ne kadar çok adımdan oluşuyor değil mi? Önce bir ay boyunca elektriği kullanıyoruz, tamam. Sonra bir görevli geliyor, sayacı okuyor, fatura hazırlanıyor, postaya veriliyor, bize ulaşıyor. E bir de ödemeyi unutursak hop bu sefer de kesmeye başka bir ekip geliyor. Yani bir sürü insan, bir sürü aşama, bayağı zahmetli bir iş. Ve işin belki de en ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Biz elektriği kullandığımız an ile şirketin o parayı kasasına koyduğu an arasında tam otuz hatta kırk günlük bir boşluk var. Düşünsenize, bir aydan fazla. İyi de bize sadece bir fatura gibi görünen bu eski usul süreç enerji şirketleri için ne demek oluyor? İşte burada sistemin pek de görünmeyen çatlakları ortaya çıkıyor. Bakın, eski sistemde sorunlar birikiyor, ödemeler gecikiyor, bu da nakit akışını bozuyor. Her bir sayaç okuma, fatura basma, kesme işlemi için ayrı ayrı maliyetler. Düşünsenize, sırf elektriği kesmek için bile bir ekip göndermek zorundalar. Ön ödemeli çözümse bu dertlerin hepsine tek kalemde cevap veriyor. Para peşin, oh mis. Bütün süreçler otomatik. Güvenlik mi? O da akıllı sensörlere emanet. Rakamlara gelince, işte burası gerçekten inanılmaz. Şirketler sadece personel maliyetlerinden yüzde seksen, ulaşımdan ise tam yüzde doksan tasarruf edebiliyor. doksan. Bu, operasyonel anlamda resmen bir devrim demek. Artık o kadar çok araç, personel, kağıt gerekmiyor. İşte bütün bu sorunlara dur diyen, faturalandırma oyununu adeta tersine çeviren o yenilikçi yaklaşım. Peki nedir bu ön ödemeli elektrik sayacı? Aslında mantık hepimizin yıllardır aşina olduğu bir şey. Kontrollü telefon hatları. Aynen öyle. İhtiyacın kadar alıyorsun, yani kredi yüklüyorsun ve o kredi bitene kadar elektriğini kullanıyorsun. Bu kadar basit, bu kadar net. Hani o beş adımlık, beklemeli, postacılığı, teknisyenli karmaşık süreci hatırlıyor musunuz? Unutun gitsin. Şimdi bakın ne kadar basit. Kredini al, sayacına yükle, kullan. Sadece üç adım. Bitti. Bütün o bekleme stresi, fatura ne gelecek endişesi hepsi tarih oluyor.
Peki, güzel de bu işi mümkün kılan teknolojinin içinde ne var? Gelin şöyle bir kapağını aralayalım. İşlem gerçekten çocuk oyuncağı. Satın aldığınız krediyi size özel verilen o temassız kart var ya, hani kredi kartları gibi. İşte onu sayaca bir dokunduruyorsunuz, o kadar. Saniyeler içinde krediniz yüklenmiş oluyor. Bu küçük kutunun içinde aslında tam bir teknoloji üssü var. Mesela R F I D okuyucu. Kartınızla konuşup krediyi anında içeri alıyor. Sonra o daireler öyle, o aslında akıllı bir şalter gibi. Kredim mi bitti, çat, gücü kesiyor. L C D ekrandan da anbean ne kadar hakkınız kaldığını görüyorsunuz. Yani tam kontrol sizde. Ve bence en harika yanı ne biliyor musunuz? O müdahale sensörleri. Biri kapağı açmaya kalksın, sistem anında elektriği kesiyor. Güvenlik on numara. Tabii bu sistem sadece şirketin işine yaramıyor. Asıl bize, yani kullanıcılara bir sürü güzellik sunuyor. Mesela krediniz azalınca bip bip diye sesli alarmla sizi uyarıyor ki hazırlıksız yakalanmayın. Hatta acil durumlar için içinde küçük bir yedek kredisi bile var. Ve en güzellerinden biri, artık o baş belası güvence bedeli, depozito gibi ek masraflar yok. İşte bu özelliğe bayılacaksınız. Sistem o kadar akıllı ki gerçek hayatı düşünüyor. Diyelim cuma akşamı krediniz bitti. Eyvah, hafta sonu karanlıkta mı kalacağım? Hayır, sistem elektriği kesmiyor, size pazartesi sabahına kadar mühlet veriyor. Yani hafta sonu aniden elektriksiz kalma derdi tamamen bitiyor. Harika değil mi? Ve bu sayaçlar öyle narin aletler de değil. Tam tersi, dış mekanın bütün zorluklarına meydan okumak için üretilmişler. Yani ister eksi kırk derece ayaz olsun, ister artı seksen derece cehennem sıcağı. Toz, çamur, nem, vız gelir. Yıllarca tık demeden çalışıyorlar. Bu da onları özellikle bina içindeki daha hassas sayaçlardan çok daha dayanıklı kılıyor. Peki tüm bunların sonunda büyük resimde ne görüyoruz? Yani bu değişim hem şirketler hem de bizim için ne anlama geliyor? Sonuçta karşımızda her iki tarafında kazandığı bir tablo var. Tam bir kazan kazan durumu yani. Şirketler için tahsilat yüzde yüz garanti, maliyetler ise dipte. Bizim içinse bütçemizin patronu tamamen biz oluyoruz. Sürpriz faturalar yok, gecikme faizi yok. Hatta ne kadar harcadığımızı an be an gördüğümüz için ister istemez enerjiyi daha dikkatli kullanmaya başlıyoruz. Ve özellikle kiracılar ya da sık taşınanlar için düşünülmüş harika bir detay daha var. Diyelim ki evden taşınıyorsunuz. Sayaçta da kullanmadığınız bir miktar kredi kaldı. O para yanıyor mu? Hayır. Kalan krediyi kartınıza geri aktarıp paranızı tıkır tıkır geri alabiliyorsunuz. İşte bu, sistemin ne kadar adil ve şeffaf olduğunun en net göstergesi bence. Sonuç olarak bu teknoloji bize daha fazla kontrol, daha fazla şeffaflık ve daha az israf sunuyor. E bu da bizi günün sonunda şu basit ama önemli soruya getiriyor. Telefonlarımız akıllı, evlerimiz akıllı, arabalarımız akıllanıyorken faturalarımızın da artık akıllanma zamanı gelmedi mi sizce de?